Herkese merhaba. Paul Walker ve efsane arabası Nissan Skyline G T R otuz dört hakkında bilinmeyen bir şey var. Merak ettiniz mi? Hadi bakalım, anlatıyorum. Paul Walker sadece bir aktör değildi, aynı zamanda tam bir araba aşığıydı. Mirasını en iyi temsil eden araba da Nissan Skyline G T R otuz dörtten başkası değil. Bu canavar sadece güzel görünmekle kalmıyor, aynı zamanda performansıyla da ağızları açık bırakıyor. Çift turbolu iki nokta altı litrelik motoru sayesinde G T R otuz dört tam iki yüz yetmiş altı beygir gücüne sahip. İnanılmaz. Ama daha bitmedi. Skyline'ın gelişmiş dört çeker sistemi ve Atessa E T S Pro teknolojisi arabaya bıçak gibi bir yol tutuşu sağlıyor. Hızlı ve Öfkeli serisinde sokakları yıkıp geçmek için Paul'un bu arabayı seçmesine şaşmamalı. G T R otuz dört sadece filmde kullanılan bir araç değildi, aynı zamanda Walker'ın da göz bebeğiydi.